Sayın Bakanım, bu bakın çok tehlikeli. Yani Allah korusun bunun, yani nasıl anlatayım? Bakın yani bu cadde şu, bu taşla şu araçların arasında mesafe bakın iki metre yok. Dolayısıyla buraya, buraya, buraya acilen bir tedbir alınması gerekiyor. Bakın bu taş Sayın Bakanım şuradan düştüğü yer şurası. Farkında mısınız? Yani çok ciddi bir riski yaşıyoruz şu anda. Ee, hasreten bu konuda ciddi bir e, davranışınızı mutlaka göstermeniz gerekir. Buradan düşen taş, bakın buralar biraz sağlam ama şurayı görüyor musunuz? Bakın. Bakın buralardan çıkacak taşlar, düşecek taşlar, Allah korusun. Bakın gerçekten ürktüm yani. Vallahi Hilmi abi buna bulursan sen çare bulursun. Çünkü kimse ciddiye almak istemiyor şu anda. Şuraya bakar mısınız? Kameram biraz e, problemli ama şuradaki oyuk işte bu taş. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.